Evet.
Evet.
Evet. Kaymakamım, Aydın'da pamuk hasadı başladı bugün. Çiftçilerimiz sahibinde artık. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bugün Aydın'da, Efeler ilçemizde pamuk hasadı sürecinde bir aradayız. Yanımızda Ziraat Odası Başkanımız bulunmakta, Tariş Başkanımız, İlçe Tarım Müdürümüz, muhtarımız, teknik ekibimizle birlikte bugün Aydın Efeler'de pamuk hasadı eşlik ediyoruz. Biz Efeler'de 2020 yıl içerisinde alanda birçok üretimin aşamasına eşlik ettik. Daha doğrusu böyle bir karar aldık. Hatta başkanımızla birlikte pamuk ekim sürecine de beraber katılmıştık. Bugün de pamuk hasat kısmındayız. Daha önce Aydın tabii ki tarım bölgesi. Tarımda üstünlüklerin olduğu bir ürünlere sahip bir bölgemiz. İncir hasadına gittik. İncirle ilgili işletmeye ziyareti yaptık. Enginar hasadında bulunduk. Ceviz hasadında bulunduk. Çilekle ilgili hasatla beraber olduk. Yani şunu söyleyebilirim. Elimizden geldiği kadar Aydın'da üreticimizin yanında olmaya, ekiminden hasadına kadar her aşamada birlikte olmaya gayret gösteriyoruz. Tabii ki şu yaşadığımız pandemi sürecinde de gösterdi ki tarım temel ihtiyaçlardan bir tanesi ve bu süreç bize tarımın önemini bir kez daha hatırlatmış oldu. Bizler de tarımın daha da geliştirilmesi, üreticimizin daha fazla kazanması konusunda bir takım projeler yapıyoruz. Aydın'ın, Efe'lerin dokusuna uygun, iklimine, coğrafyasına uygun ürünleri de destekliyoruz. Tabii ki burada incir Aydın'ın vazgeçilmezi, zeytin, kestane, ceviz, pamuk, enginar, çilek, yani meyvesi, kayısısı, nektarini ve buna ek olaraktan biz bir de pitaya, ejder projesi gerçekleştiriyoruz. Şu anda arkadaşlarımızla beraber yaklaşık 21 üreticimize bu konuda destek verdik. Aydın'da da bu ürünün adı anılan ürünlerden olacağı konusunda bir beklentimiz var. Ben bu süreçte görev alan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Efeler'de 30 bin, 31 bin dekar arazimizde pamuk ekiliyor. Aldığımız bilgiler pamukta Kalitenin iyi olduğu ancak rekolte konusunda biraz sıkıntı olduğunu ifade ettiler. Tabii ki ülkemizin pamuk ihtiyacının biz sadece %40'ını ülkemizde üretebiliyoruz. Yani %60'ını da ithal ediyoruz ve ciddi rakamlar ödüyoruz. Pamuk endüstriyel bir ürün, desteklenmesi gereken bir ürün, katma değeri çok yüksek bir ürün, yaklaşık 10 kat bize girdi sağlayan bir ürün. Ürettiğimiz pamuk miktarı bize 10 kat şekilde geri dönüyor. Bizler de tabii ki bölgemizde pamuk üretiminin daha da yaygınlaşması konusunda beraber çalışacağız. Ben herkese hayırlı, bereketli kazançlar diliyorum, kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sayın Başkanım, siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Şöyle yapalım.
Şöyle yapalım. Başkanım, canlı yayındayım, konuşalım şu anda.
Tamam.
Bir uzatabiliriz Tolga Bey şeye, mikrofonu. Evet.
Evet. Arkadaşlar, hasadımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz çiftçinin bayramı hasat. Şu anda bayram yok çiftçiler adına. Burası da zaten özellikle onu da belirtmekte fayda var. Onu da belirteyim. Burası, ben Efeler Ziraat Odası Başkanı olarak buradayım ve kendi arazimdeyim şu anda. Pamuk üreticisiyim. Bizzat bu işin içinde olan bir insanım. Takriben 50 yıldır bu işin içindeyim. Yani çocukluğumdan beri bu işin içindeyim. İşte görüyorsunuz yani beyaz altın. Özellikle son bir hafta 10 gün önce biz baya bir endişe yaşıyorduk pamukla ilgili, fiyatlarla ilgili. 2017, 2018, 2019'da fiyatlarımız 4 liralar civarındaydı. Takdir edersiniz ki girdi maliyetleri 2017'den bu yana gerek zirai ilaçta, gerek gübrede, gerek tohumda, gerek akaryakıtta bazı kalemlerde %300 lira varan girdi artışların da göz önüne alırsak bu fiyatların ne kadar düşük kaldığını, 4 liralar civarında olan fiyatın ne kadar düşük kaldığını sizlerle paylaşmak isterim. Ama son bir hafta 10 gündür fiyatlarımız yine toparlanmaya başladı. Şu anda 5 liralar civarında piyasamız var. Bu da bizleri sevindiriyor tabii. Gönül ister ki bu fiyatların biraz daha yukarıda olması. Çünkü bizim dekar maliyetimiz pamukta takriben 2 lira ile, yani 2000 lira ile 2500 lira arasında değişiyor. Biz dekarda 500 kilonun altında ürün aldığımızda zararla karşı karşıya kalmamız söz konusu. Özellikle Sayın Bakanımız ve Bakan Yardımcımız Aydın'a geldiğinde ya da biz Ankara'ya gittiğimizde desteklemelerin, yani primin ne kadar önemli olduğunu, ne kadar değerli olduğunu anlatmaya çalıştık. Geçen sene primimiz 80 kuruştu. Bu sene bu primin 1,5 lira olması gerektiğini biz yine söylüyoruz. Yine sizin aracılığınızla bunu tekrar edelim. Biz primi çiftçiler adına, ben burada konuşuyorum, 1,5 lira istiyoruz. Çünkü 2017'deki, 2018'deki 75 kuruşluk alımın karşılığı, dolar karşılığı 20 senttir takriben. Bugün de 1,5 liranın karşılığı 20 senttir dolarla hesapladığımızda. Biz herhangi bir artış talep etmiyoruz.
2017'deki alım gücünü biz talep ediyoruz. 1,5 lira olması gerektiğini söylüyoruz. Sayın Kaymakam da biraz önce belirtti. Pamuk çok önemli bir ürün ülkemiz için. Takriben işte zaman zaman %50, zaman zaman %60, zaman zaman da %40'ını karşıladığımız ülkemizde pamuk üretiminde Aydın olarak %11 ile 15 arasında ülkemizin pamuk ihtiyacını karşılıyoruz. Bu rakam eğer fiyatlar bu şekilde devam ederse, girdi maliyetler bu şekilde devam ederse karşılama oranı %40'lardan %30'lara hatta %20'lere gerileme gibi bir durum söz konusu olabilir. Bunun için pamuğun ne kadar önemli ve stratejik bir ürün olduğunu hepimiz iyi biliyoruz. Ülkemiz iyi biliyor. Çünkü ithal ettiğimiz pamukla beraber takriben ülkemize 30 milyar dolar gibi bir kazanç elde ettiriyoruz. Yani bu çok çok önemli. Başka hiçbir üründe böyle bir gelir yok. Yani
Makine yeterli mi? Hasat makinesi bu sene için sıkıntı yaşayacağız mı?
bu sene için biz makineyle ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamayacağımızı öngörüyoruz. Çünkü hava şartlarımız da gayet iyi gidiyor. Yani pamuk adına söyleyeyim. Çünkü aldığımız bilgilere göre ay sonuna kadar herhangi bir yağış gözükmüyor. Yarın sanki biraz var gibi ama çok böyle az bir yağmur gibi görünüyor. <laughs> İnşallah bu şekilde devam eder. Çünkü pamuk hasadı çok hızlı olan bir hasat çeşidi. Yani bir ay 40 gün gibi hasadımız Ekim'in başında başlar. İşte Kasım'ın 10'u 15'i gibi %90'ı 95'i biter. Dolayısıyla eskiden 1000 işçiyle yapılan bir gündeki hasat bugün bir makineyle yapılıyor. Yani makineyle hasadın ne kadar önemli olduğunu da burada net olarak vurgulamakta fayda var. Ben tüm Aydın çiftçilerimiz adına bereketli olmasını diliyorum. İnşallah kazasız belasız bir yılı atlatırız. Bereketli bir yıl olsun temenni ediyorum.
Biz daha öncesinde birçok hasata geldik ama hiç kaymakam görmemiştik hasatlarda. Bugün Sayın Kaymakam gördük. Onun için neler söyleyeceksiniz?
Tabii Sayın Kaymakamımıza bu arada çok çok teşekkür ediyorum. Kendisi zaten tarımı çok seviyor. Yani çok sık sık beraber oluyoruz bu konuda. Aydın'ı her zaman söylüyoruz ya, yani tarımın başkenti diye. Sayın Kaymakamımız da inşallah daha uzun sürede Aydın'da kalır. İşbirliğimize devam ederiz. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz bu konuda.
Başkanım.
Başkanım bir şey diyecektim ben bu makineli tarımda elle toplamaya göre ürün kaybımız oluyor mu efendim?
Ya şimdi şöyle düşünülebilir bu konuda.
Bir telefiyat oluyor mu?
Eskiden elle hasat ettiğimizde işte birinci el, ikinci el dediğimiz iki defa hasat ediliyordu.
Evet. Şimdi bunu artık tek de bitiyor bu başkanım.
Artık şimdi teknoloji gelişti, tarımda teknoloji arttı. Tarım ilaçlarıyla, onun çeşitli kimyasal karışımlarıyla biz yaprak döktürmekle ve Kozu açtırmakla bunu bir tek kata indiriyoruz ve bir seferde hasat ediyoruz. Şu gördüğünüz yani telef gibi görünen ama kesinlikle telef olmayan ve gayet normal olan bir şekilde ben makinel hasada uygun hazırlanan bir tarlada elle hasattan çok daha temiz olduğuna inanıyorum.
Tolga Bey, TARİŞ olarak bu sene hedefimiz nedir?
Öncelikle yeni sezonumuzun ülkemize, çiftçimize, tarişimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah bol, bereketli ve kazançlı bir sezon umuyoruz. İnşallah böyle bir sezon geçiririz. Öncelikle yine Sayın Kaymakam ve Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum. Kaymakamımız bu konuda tarımla ilgili çok ve pamuğa verdiği değerle her zaman yanımızda olduğunu gösterdi. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Tariş olarak bizim hedefimiz her zaman gibi Aydın üreticilerimize, ortaklarımıza ve ortak dışı üreticilerimizin pamuklarını teslim almak. En iyi şekilde, en iyi şartlarda değerlendirmek ve bu doğrultuda da bu sene yeni bir 80 makinalık bir rolarcın tesis kurumuna başladık. Göreve geldiğimiz günden beri yaptığımız işlerle ortaklarımıza ve Aydın çiftçisine gerekli bütün desteği sağlıyoruz. İşte bütün girdilerine bugün akaryakıttan, gübreden, ilaçtan, tohuma kadar bütün girdilerini sağladığımız gibi pamuk hasatında da yetiştirdikleri ürünleri en iyi şartlarda ve hak ettiği değerde alıp fiyatlandırma konusunda da üzerimize düşen görevi yaparak bütün ürünlerine talibiz. Elimizden geleni yapıp bütün pamuklarını almaya şu an için talibiz.
Başkanım talibiz diyorsunuz ama şimdi ben burada üreticiyim.
Bir hedef var mı şu kadar ton alacağız diye?
Pamuğu kaldırdım, getirdim, Tariş'e teslim ettim.
Evet.
Paramı ne kadar sürede alacağım sizden?
Para konusunda hiçbir sıkıntımız yok. En kısa zamanda mesela iki hafta süresinde paramızı ödüyoruz. Ama çok acil ihtiyacı olan ortaklarımız oluyor. Geliyor bunu bir hafta önce de onu o şekilde.
Tariş'in alımında paradan yana bir sorun yok.
Hayır, hayır, hiçbir sorunumuz yok.
Çiftçimiz pamuğu getirdiğinde verilebilir.
Aynen. Tabii. Şu an için
Piyasaya göre fiyat farkınız var mı efendim? Özel sektöre göre.
yok, hayır. Özel sektöre göre biz tabii borsa çarpı randıman işte rutubete göre alım yaptığımız için biz tek fiyat veremiyoruz. İşte bu tarlada toplanan pamuk işte eksperlerimiz değerlendiriyor. Rengini ve kalitesine karar veriyor. Rutubetini ölçüyor. Sonra randıman makinesinden randımanı ölçülüyor. Randımanına göre bizde fiyat var. Yani biz tüccar gibi işte tek fiyat üzerinden ya işte bugün 4 lira 90 kuruş veya 5 lira demiyoruz yani. Bizde ne gelirse eksperlerimizin verdiği kalite ölçüsünde ve makineden çıkan randıman ölçüsünde bu şekilde bir fiyatlandırmamız var bizim.
Hayırlı olsun sezonunuz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben birkaç şey daha ekleyebilirim arkadaşlar. Şimdi yani aynı zamanda pandemiyle mücadele konusunda da biz işte ilde beraber çalışıyoruz Sayın Valimiz başkanlığında. Yani bu süreci yönetiyoruz.
Bu pandemi süreci insanlara bir takım şeyler gösterdi. Yani artık mimariden, yaşam tarzından, üretim alışkanlığından kaynaklı birçok şeyin yeniden dizayn edildiği bir döneme giriyoruz. Aynı zamanda işte tarım ön plana çıktı. Daha doğrusu biz hep tarım vurguluyoruz yıllardan beri ama bu dönemde insanların daha fazla tarımı konuştuğunu duyduk. Aslında bundan da mutlu oluyorum ben açıkçası. Ben aynı zamanda üniversitede de bir finans ve e-ticaret konusunda çalışmam var. Doktora yapıyorum. Yani birazcık finansal piyasaları da takip eden bir kişiyim. Oradan da gözlemlediğim şey şu. Hep tarım ve tarımsal üretim ön plana çıkıyor son dönemde. Yani tarım, teknoloji, perakende, lojistik, yani buna benzer bir artık önümüzde bir süreç var. Bu nedenle biz Aydın'da elimizden geldiği kadar Aydın'ın tarımsal kapasitesini genişletmek durumundayız. Yani üretim yelpazesi genişlemesi lazım, birim alandan alınan verimin artırılması lazım. Bu konuda çiftçinin desteklenmesi gerekiyor. Tabii ki teknik destek gerekiyor, çiftçilerin doğru bilgilendirilmesi gerekiyor üreticilerimizin. Bizler bu konuda İlçe Tarım Müdürlüğü olaraktan üreticimizin yanındayız. Bu konuda herhangi bir ihtiyacı olan üreticimiz gelsin bizim kapımızı çalsın. Biz 24 saat onlara görev vermek üzere hazır bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Hayır.
Sayın Başkanım, makine geldiğinde şuraya, pamuk toplama makinesi geldiğinde.
Teşekkür Evet. Makineyi arkamıza alıyoruz.
Şöyle makinenin üzerine alırız.
Biraz daha buraya gelirse başkanım.
Tabii makine gelsin şöyle şuraya doğru. Makine şuraya gelsin.
Evet.
Şurada makinenin üzerinde alalım.
Başkanım öne gelsin. Buraya kadar hani toplayacak ya.
Tamam biz binelim o zaman ya orada.
Geldi.
Hayır hayır, siz burada makineyi makine
Şey diyor. Kenarlar mı? Ha, kenarlar mı? Ha tamam.
İşte buraya gelirse
Şey diyorum ben içine.
Abi Rıza
Şey diyor. Giren yere.
Tabii canım.
Tamam ben kenar şeye.
Ben şöyle yapacaktım başkanım. Şunu değil. Makine gelirken alalım diyecektim.
Ben çıkayım mı?
Bu makine özel
Hayır.
Ben aslında
Gel toplaya toplaya. Toplaya toplaya gelsin ya.
Toplayarak gelsin başkanım.
Toplayarak gel, toplaya topla. Ha. Şuraya gidiyoruz şöyle. Buraya değil. Ha, buraya değil. Orada.
Mecburen yaptım.